Mukabele okurken dikkat etmemiz gereken bir şey. Kur'an-ı Kerim'de on dört tane ne var? Secde ayeti var. Mesela üç yüz yetmiş sekizinci sayfada secde ayeti var bakın. Elle yescüdü diye başlıyor. Burada bunlar geldiği zaman arkadaşlar ne oluyor? Secde etmemiz vacip oluyor. Secde ayetini nasıl yapıyoruz? Hemen böyle gösterelim. Ayağa kalktık. İçimizden niyet ettik. Niyet ettim ya Rabbi senin rızan için tilavet secdesi yapmaya hemen direkt Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir dedik. Secdeyi yapmış olduk. Diyelim yaptık yaptık, okuduk okuduk, beş tane secdemiz oldu. Yapmamışız. Arkadaşlar beşini birden yapabiliriz ama en güzeli okur okumaz yapmaktır. Bir de bunu yayalım. Herkes öğrensin. Şimdi burada bir kardeşimiz dedi hocam bunu çoğu insan bilmiyor. Haklısınız bilmemekte. Allah için bunu yayalım inşallah. Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.